İçimizden biri, itirazı olan varsa beri gelsin. Bu ülkede Fatih Terim, hocaların piri, hocaların piri. Ne hocalar geldi de gitti bu ülkeye. Türk futboluna hangi meyve veren bir ağaç dikti? Markları, dolarları alıp da gitti. İçimizden biri, içimizden biri. Fatih Terim içimizden biri. Ne şaibesi vardır ne de kiri. Fatih Terim hocaların piri, hocaların...
Gelecek istasyon Seyrantepe. Sayın yolcularımız, Seyrantepe bu yöndeki son istasyon. Next station is the terminus.